Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben ve bugün Ark Survival'ın bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar önceki bölümde bizim bir tane Spinomuz vardı. Üçüncü Spino'ydu yani. Bu böyle bir Spino'ydu. Oğlum bunun eti yokmuş ki. Burada et var mı? Ha, burada et var ya. Bu yer. Aç köpek yer. Neyse işte arkadaşlar, şimdi boss'a gideceğiz. Evet, bu bölüm boss'a gideceğiz. Aynen öyle. Ama benim zırhım yok. Ay, evet. Ciddi manada zırhım yok. <laughs> Zırh, metal. Oğlum niye ben? Metalim yok. Metalim yok. Benim nasıl metalim olmaz? 300 bilmem kaç metalim var. Diyor ki senin metalin yok. Bana diyor. Diyor senin metal oğlum. Neyse. Zırh, metal. Şimdi ne eksik? Eldiven yapalım. Ya bunun sağlamlığı var ya. 0-2'den bir şey olmaz, ne olacak? Tamam, gövde, bir de kafa. Bunun sağlamlığı ne kadar? Bu kadar. Buna gerek yok. Ya çıkarsam mı? 111 diyor. 11 tane daha fazla. Neyse hadi giyelim. Daha şunlarla biraz daha etrafı kapatalım. Önceki bölümde, bayağı bir önceki, bayağı fazla bir önceki bölümde bunlardan yaptım, bu metal olanlardan. Belki de o yüzden yoktur. Dilo milo gelip bulaşıp da bunların yerlerini değiştirmesin diye. Evet arkadaşlar, şimdi kaç 86.000 canı var arkadaş. Şimdi buna hiçbir şey saldıramaz. Oo dur, ben acım ölüyorum. Bana et lazım. Bir dakika. Buradan bir al şöyle 40-80 işte. Gidelim et pişirelim. Şuradan biraz saman al. Tamam. Bunları da yak. Odun var değil mi? Onun içinde aynen. Saman. Saman olanları yakmayacağım da odun olanları yak da azıcık kömür oluştu. Allah ölüyorum. Oğlum boss'a gitmeden de ölmeyin. Yani öyle bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar 5-5 taşıyacağım, tamam mı, dinozorlara. Ayarlardan şu müzik seviyesi niye o kadar ses yok ki?
Evet arkadaşlar, şu davulu çalmayı biraz biraz öğrendim. Çık lan. Şu davulu çalmayı biraz biraz öğrendim. Buna oturacağım böyle. Adı davul çalayım. Önce ejderhaya gitmeyeceğim. Önce örümceğe gideceğim. Şimdi indik bakalım var mıymış böyle bir etkisi falan. Yok. Bana mı var lan bir tek etkisi? Başka diğerlerine yok mu? Trike'a benim. Yok, bunda da yok. Oğlum. Oo, tutu fırlatabiliyoruz. Dur bir sen bana biraz meyve ver hocam. Vallahi ay, unicorn'u tuttu fırlattı. Güzelmiş arkadaşlar. 19.000 can bunda var. 53.000 de bunda var. Ay 53.000. Cana bak. Oğlum ben buna level kasmadım ya. Ha bu dişi olan değil mi? Lan level az zaten. Tamam. Sonra Taylo kaç canı var ya? Taylo alayım mı? 53 mi? Alayım ya. Ne olacak? Önce bunları alacağım. Dur bir dakika, biraz daha level olsun. Şimdi ilk önce bunları alacağım. Ondan sonra birazcık da et alayım. 8 bas şu spino'yu da al. O yeni doğan spino'yu almayacağım. Ya hiç gerek yok ona. Onu alıp da olmaz ya. Şu koza hastalığını kaldıramıyoruz ya. Kaldırabilsek güzel olur ya. 3 etti, 4, 5, tamam. Al artık. Heh. Mamutu alamıyorum. Mamutu koştursam mı ne yapsam? Gerek yok ya, hayvanlığı yorma. Bir tane Quetzal'ımız olsaydı mamutu taşıyabiliyorduk Quetzal ama.
O zaman önce bunları yerleştirelim. Ondan sonra gelir mamutu alırım. Ya da ikinci bir koza mı yapsam? O daha mantıklı, ikinci koza. Yani daha uğraşmaya gerek kalmaz. Polimerim var mı? Polimerim yok. Tabii ki de çimento harcı eksik olur. Ne eksik olacak başka? Allah Allah. Vallahi var ya. Yok edeceğim lan ben bu oyunu. Böyle bir tane geçeceğim, iki tane. O zaman oyunu yok etmemiş oluyorum. Bilgisayarı yok etmemiş. Çok fazla malzeme istiyor ya. Al 37 tane üret, tamam mı? Yok. Şey, elektroniğe gerek yok. Bir sürü elektroniğe çalışıyor. O 37'nin 8, 16, 3 tane daha üreteceğim. Boş koza. Hatta dondurucu koza dolabı. Koza dolabı. Koza dolap. Aa, dondurucu. Ne istiyor? Ot. 60 polimer yok. Ben bunu üretmem, vazgeçtim. Ben bunu üretmeyeceğim. Riot zırh. Ama bu çok istiyor ya. Çok fazla istiyor. Polimer. Buna kim çimento ki? 115 115 var ya. Benim bunlarda 100 115 zırhtan ne olacak, bir şey olmaz. Bunlar sıcaklık, soğukluk, yalıtım da vermiyorlar ki, hiçbir halta yaramıyor bunlar. Boş ya. Ağır fiziksel ve fiziksel oluşum dönüşmesini sağlar ama sıcak. Tamam işte aynısı, bunun aynısı işte. Sadece bak sağlamlık. Sağlamlık 122, bu da aynı. Yok arkadaşlar, Riot zırh üretilmez. O teknolojik zırhtan üretirsiniz de Riot zırh üretilmez kötü. Hiç boş verin. Tamam. Sonra kristal. Ver şunu. 3 tane daha. 3 tane ne gerek var aslında. Neyse, üretmişken üretelim ya. Sonra deri al birazcık. Birazcık. Saman al. Lifler bu taraftaydı. Ondan sonra oduna gerek var mı?
Koza yazayım da ne gerek var ona, öyle bakalım. Alalım, boş yer kaplamayalım. Deri, kristal, lif, metal, petrol, deri, kristal, lif, petrol, deri, kristal, lif, petrol, deri, kristal, lif, petrol, deri, kristal, lif, petrol, petrol de var. Tamam. Tamam şimdi. Şimdi geriye tek kalan şey bir tane drop bulmak. Bu da çok karşıda, orada. Oraya doğru gitmem hiç yani. Karlı bir buradayım. Aslında mantıken oraya doğru gideceğiz de. Yok, örümceğin oraya gideceğiz. Hiç mi drop düşmedi lan hiçbir yere? Hı, şurada var. İnşallah yetişebiliriz vallahi, yetişirsek güzel olur. Neyse yemeğimiz var ya, olmadı çiğ et yeriz, ne olacak, bir şey olmaz. Gerçek hayattayım ama oyunda yiyorum. Gelsin, ses çok yüksekmiş. Bakalım yetişebiliyoruz mu? Gidiyoruz. Kaç? Hayır, elektronik. Hayır ya, yetişemedim. Bari içinde ne var ama hiçbir şey yokmuş. Şimdi %10 yani bu bir anda biter falan. Başka bir yerde daha var ya. Ha, şurada. Bakalım inşallah yetişiriz ya buna. Nerede lan? Oğlum yok oldu ya. İnşallah yetişiriz dedim, yok oldu. Aa, şurada da mı? Aynen. Buna yetişebiliyormuş. Oğlum bu da yok oldu. Serayla falan çıkacaktım yola ya. Argan çok yetiştim. Başka bir yerde yok mu ya drop?
Dondurucu kozası. Aha şurada. Aynen bak şu bak. Şurada bir şey bak şurada. Bir YouTube'dan bakayım da dondurucu koza hastalığı nasıl kalkıyorsa kalksın. Yoksa çok sıkıntı yaşayacağız. Ark Survival Evolved. Ben şurada birazcık bekle. Dondurucu, evet. Dondurucu koza hastalığı.
Arkadaşlar, herkese merhabalar.
He, PvE modunu açacağım. Bir dakika arkadaşlar, hemen iki dakika ama neyse ayarlar. PvE modunu açacağız. PvE modunu aç. Tamam. Şimdi örümceğin oraya git, hatta örümceğin oraya gitmeden test edelim ki ne olur ne olmaz şimdi patlama. Lan oğlum ya. Drop yok olmuş ya. Drop yok ki başka. Ama 2 3 yap. 3 çok oldu. Ama 2 yapalım. Ama 2 değil sen. Oğlum drop yok oldu ya. Keşke şu kozayı yapıp da öyle bir şey yapsaydık. Şimdi niye drop çıkıyor? Dropları kapatmıyorum ki. Şurada hiçbir yerde drop. Aha. Aha geldi tekrar. Aynı yere geldi. Tamam iyi güzel. Hazır oraya inmişken de test edelim.
Ayrıca bu çok görüyorsun. Neyse sen dur şurada. Şimdi ben bunu test edeyim. Aa evet, bakın aşağıda gözükmüyor. Bakayım. Aynen öyle. Bakın kalktı. Güzel güzel, PvE modu da öyle. Tamam şimdi. Yani aslında arkadaşlarınıza girdiğiniz zaman PvE modunda girersiniz. Sen nasıl geçtin lan karşıya? Sen nasıl buraya geldin? Oğlum nasıl koştu lan bu? Buraya kadar nasıl vardı? Drop da bir gelsin. Artık evet. Drop'a daha çok var ya. Bunun eşyalarını versene sen de çıkmış. Ok ya birazcık alayım. Lazım olur. Biraz yemek alayım. Bunu da alayım. Bu yemekleri ye. Açlıktan meyve yiyoruz bak ya. Şunu drop'a. Gel artık. Oğlum elinde eldiven var. Senin canın nasıl yanıyor? Kalın eldiven ya. Arkadaşlar bakın şimdi bak. Burada kapalı, tamam mı? Şu el kol kısımlarına bakın, görüyor musun? Buraları full kapalı. Hiç gözükmüyor neredeyse. Böyle bir vuruyorum ama kolları açık gözüküyor. Sanki orada bir şey yokmuş gibi. Anladınız. Oo 230'luk mızrak. Yanlışlıkla T basacaktım. Az üret, az üret. Tamam kristalim yok. Su şeyini ne yapayım ya? Bunun için çimento kristal. Ben onu yapmam şahsen. Şimdi bunların hepsini tek tek bir sağa çekeyim. Hatta bunu bırak ya.
Onun yerine git şuraya bir tane daha koza yerleştir. Boşları yerleştireyim mi? Ben niye 3 tane yaptım? 3 tane hayvan. Neyse o spino'yu da alayım bari 3 tane yapmışken. Şimdi bunlar ölürse Allah'a emanet, çok sıkıntı yaşarız. Zaten 2 tane Rex'i zor bulmuşuz. Geldik. Geçtik. Gelmemiş. Ha, burada. Bu ağacı görünce geldik sandım. Oo, kırmızı renkli var. Oğlum ben bunu bayıltır alırım. Al bakayım seni. Ana ben şu telefonda şarj. Arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş da video. 19. Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Ekstra koza yaptık. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.